Yardım edeyim mi çilekçim? İyi olur. Ne bunlar böyle? Hediye. Her kartın üzerine dediklerimi yazar mısın? Peki. Anneme, bunu babama, bunu ablama, bunu da abime yaz. Baş üstüne komutanım. Pardon Ruzi abla. Yazar mısın diyecektim. Bu da sana. Bana da mı hediye aldın? Evet, kusura bakma Firuze abla. Yalnız başıma hediye almaya gidemediğim için... ...her şeyi kreşin karşısındaki çorapçıdan aldım. Ah, çok teşekkür ederim Çilekciğim. Düşünmen yeter. Eh, bir gece artık bunu giyersin diye düşünmüştüm. Bence sana yakışır. <laughs> çok teşekkür ederim Çilekciğim. Çok teşekkür ederim. <laughs> ...kapı çalıyor. Geldim. Geldim. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Betüşler geldi mi? Yok daha gelmediler. Oh. Hadi odamıza hediyeleri... ...saklayalım. Siz ne aldınız? Gel benim odama... ...saklayalım. Senin odanda görürler. Hayır benim odama saklayalım. Sen dayanamayıp önceden gösterirsin. Göstermem. Gel hadi. Bak söz ver abi. Söz. Ne bu gizlilik böyle? Çok mu değişik... ...şeyler aldınız? Hele sana söylemeyiz. Sen hemen yumurtlarsın. Bari bana söyleyin, ben sır tutarım. Hem benim hediyelerimi de saklamanız lazım. Söyleyin, siz ne aldınız? Bir tüşe bir gece elbisesi. Babama da bir takım elbise. Onlar çok pahalı hediyeler değil mi? Evet, kumbarandaki bütün para bitti. Ama abim bana yarısını ödeyecek. Tabii, en kısa zamanda. Sen ne aldın çilek? Çorap kreşin orada bir tek çorapçı vardı bir de tosta. Tost alacak değilim ya. Harika. Biz bunu niye düşünemedik? Çok iyi yapmışsın çilek. İnşallah aldığın çoraplar bizim elbiselere uyar. Niye? Ya biz yarın akşam Betüşler bir yere gitsin istiyoruz. Tuğçe ile Kerem gelecek ya yalnız olmak için. Ondan onlara güzel elbiseler aldık. Yarın akşam üzeri bizim hiç haberimiz yokmuş gibi Tuğçe'nin annesi Betüş'ü arayacak. Onlar yılbaşını dışarıda geçirecekmiş. Bizimkileri de davet edecekler. Eğer bir yere giderlerse bizim aldığımız kıyafetleri giyecekler. Böylece ne giyeceğiz dertleri olmayacak. Ama biz yılbaşını onlarla geçiremediğimize üzülmüş gibi yapacağız. Yani bunun bizim planımız olduğunu anlarlarsa çok kırılırlar. Evde onları istemiyoruz diye düşünürler. E zaten istemiyorsunuz. Ama evde arkadaşlarımızla yalnız olmak istiyoruz. Büyüklerle eğlenemiyoruz. Ne malum küçükleri bizi gece gece evde yalnız bırakamazlar ki. Merak etme bırakırlar. Ben artık büyüdüm. İnşallah bırakmazlar. Sen niye yalnız kalmak istemiyorsun? Bak çok eğleneceğiz. Tabii istemem. Abi otur Sen kenarına oturunca ben yalnız başıma kalıyorum. En azından annemlerle tel olsun isterim. Çilekçim söz veriyorum yalnız kalmayacağım. Gerçekten. Olmaz sizi görmüyorum. Of, of bir bu eksikti. Evet. Ah ben de size seslenecektim. Ben çıkıyorum Çilek. Başka gecesi, bizi gece gece evde bırakıp eğlenmeye giderler mi? Tabii ki gitmezler. <laughs> Şimdiyim. Ama eğer sizin başınızda duracak bir büyük olursa, gidebilirler. <gülüyor> <gülüyor> Lütfen Betüşlere bir şey söyleme Çilek. Uf tamam söyleme. Ben ispiyoncu değilim. Merak etmeyin. Tuğçe'lerin annesi yarın sizi bir yere davet edecek her şey berbat olur. Uf tamam ama yarın onlarla gitmeye kalkışırlarsa gitmeyin diyeceğim. Ne olur Çilek bir kere de bizimle birlik olsan. Ben zaten hep ablamla birlikim. Ama bu sefer o beni sattı. Hayır Çilek geçireceğim ilk yılbaşı gecesi. Özel bir durum. Anlayabiliyor musun? Hayır. O daha çok küçük Ceren. İleride aşık olunca anlar. Ben aşık olunca annemle babama böyle davranmayacağım. Sen zaten hep inadından böyle yapıyorsun. Annemle babamı düşündüğün için değil, yalnız kalmamak için. Bak sen de itiraf ettin. Yılbaşı gecesi Kerem'le Tuğçe gelince beni yalnız bırakacaksınız değil mi? Of oh, çilek of! Biz geldik. <laughs> Merhabalar. Aa, ay. Aa, hayır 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 hayır. Şimdi bakmayacaksınız. Yarın gece yarısı bakacaksınız tamam? Adet böyle. Hediyeleri hep beraber atacağız. Değil mi baba? <laughs> <D -turruaaa. gülüyor> şey çocuklar. Ee, nasıl karşılayacaksınız bilmiyorum ama e, eğer sizin için bir mahsuru yoksa... E, ...anneniz ve ben e, Avni Bey ve e, Suzan Hanım'la birlikte bu yılbaşını dışarıda geçirmek istiyoruz. Kimse bir şey söylemeyecek mi? istemiyorum, evde yalnız kalmak istemiyorum. <laughs> Çilekçim, eğer tek sorun senin evde yalnız kalmansa böyle bir sorun yok ortada. Çünkü Cem evde, Ceren evde sonra Tuğçe gelecek sonra Kerem gelecek ya. Cem? Ceren? Ee, e siz bir şey söylemediniz. <laughs> şey... Tabii... Biz ilk defa bir yılbaşını yalnız geçireceğimize... ...üzüldük. Yani bilmiyorum... Çok üzüldük. Ee, e, madem öyle çocuklar... <laughs> ...gitmemiz şart değil ya. Sizinle olmamızdan mutlu olacaksanız... ...gitmeyiz olur biter. Yaşasın. Yo ya. yo yani sırf biz istiyoruz diye evde oturmanız olmaz. Bu tamamen bencillik. Yani belki de biz büyüdük evde yalnız kalabiliriz. Hayır ben kalmam. <laughs> Aa, çocuklar, yani birinizin bile bunu istememesi zaten bizim için yeterli, tamam mı? Hiçbir şey sizin isteklerinizden daha önemli değil. Aa, yapma Çilek, bir gün bırak da Petüşler de eğlensin. Hem biz çok eğleneceğiz, hem de yalnız bırakmayacağız. Vallahi çocuklar, biz fikrimizi söyledik, artık sizler kendi aranızda karar vereceksiniz. Siz ne karar verirseniz, biz ona uyarız. Merak etme baba, biz aramızda anlaşacağız. Yukarıda biraz konuşalım Çilek ha? Hani sen bir oyuncu değildin? Bakalım <laughs> ne karar verecekler? Bilmiyorum ama onlar karar vermeden önce annemle konuşmasam iyi olur. Kadıncağızın da programını bozmayalım boşu boşuna yani.